Karadenizli üreticilerin önemli geçim kaynakları arasında yer alan kivinin hasadına Ordu'da başlandı. Ordu'da Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün açıkladığı tarihten itibaren kivi hasadına başlayan üreticiler ilk günde tonlarca kivi hasat etti. Merkeze bağlı Sağırlı köyünde gerçekleştirilen kivi hasadını izleyen Ordu Kivi Üreticileri Birliği Başkanı Yusuf Uzunlar, Ordu kivisinin gerekli olgunluğa ulaştığını ve aromasının istenilen seviyede olduğunu belirterek 7 Kasım itibariyle hasadın başladığını bildirdi.
Güzel bir şey. Fındıktan sonra en fazla gelir kaynağı olan Ordu'daki kivi üreticilerimizin bugün ve bundan önce, yani bundan önce de başlayan var ama genelde bu kivinin toplama tarihi bundan itibaren başlamış durumdadır. Yalnız bu kivinin aroması, şekeri ölçümüyle daha çok şey yapar. Mesela bu girdiğimiz bahçede 6.7. Yani tam toplama zamanı. Bundan sonra da üreticilerimiz kivisini toplayacaklar, pazara sunacaklar, satacaklar.
Ordu'da bu yıl yaklaşık 6500 tonluk kivi rekoltesi beklendiğini belirten Uzunlar, hasadın 15-20 gün sürebileceğini ve ürünün özenle toplanması gerektiğini vurguladı. Yusuf Uzunlar, üreticilerin birlik tarafından açıklanan fiyatların altında kivilerini satmamaları gerektiğini de sözlerine ekledi.